Değerli izleyenler, yeni kurulan Çivril Bilsem TV'ye hoş geldiniz. Bundan sonraki her ay ülkemizdeki ve dünyadaki bilimsel ve sanatsal gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ben spikeriniz Yiğit Enes Bütün. İlk olarak matematik haberleriyle başlıyoruz. Matematik haberlerini almak üzere Ceylin Boran'a bağlanıyoruz. Ceylin, sendeyiz.
Evet Yiğit Enes, seni duyuyorum. İşte sıradaki haberimiz. Bugün sizlere dünyanın yeni kütlesine gelen yeni isimden söz edeceğim. Ama önce sizlere basamak ve sayma sistemlerinden söz etmek istiyorum. Sayma sistemi nedir? Biz hangi sayma sistemini kullanırız? Sayma sistemi, sayma işleminin hangi ölçütlere göre yapılacağını belirleyen kurallara denir. Dünyada 4 adet yaygın sayma sistemi vardır. İkili, sekizli, onlu ve 16'lı sayma sistemleri. Biz de onlu sayma sistemini kullanıyoruz. Basamak ise matematikte bir sayıyı oluşturan rakamlardan her birinin o sayı içerisindeki konumunu ifade eder. Basamak isimleri ise basamaklara verilen isimlerdir. Dünyanın kütlesi içinde yeni bir basamak adı geldi. Dünyayı mesafe yerine kütleye çevirmek isteyen bilim insanları 22 Kasım 2022 tarihinde toplanarak dünyanın yeni kütlesi kararına vardı. Artık dünya 7 ronogram oldu. Ben Ceylin Boran, matematik muhabiriyim. Yeni matematik haberlerinde görüşmek üzere.
Matematik dünyasındaki son gelişmeleri bize aktardığı için Ceylin Boran'a teşekkür ediyoruz. Uzayda farklı gelişmeler yaşanıyor. Gelişmelerden haberdar olmak için Gülşen Gökçe'ye bağlanıyoruz. Gülşen? Gülşen, orada mısın? Tamam, ses geldi.
Galaksinin ortasında dev kütleli bir kara delik görüntülendi. Bu dev kara delik Güneş'in kütlesinin 4 milyon katı büyüklüğünde. Varlığı 1974'ten beri bilinen ama ilk kez doğrudan görüntülenen kara delik, Dünya'dan 26 bin ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. Galaksinin merkezinde dev kütleli kara delik ilk kez görüntülendi. Sagittarius A adlı bu kara deliğin ilk görüntüsü Event Horizon Teleskopu İşbirliği adlı uluslararası bir ekip tarafından yayınlandı. Bu büyük keşif Arizona Üniversitesi'nde görevli Türk astrofizikçi Feryal Özel duyurdu. Event Horizon Teleskopu'nun aldığı galaksimizin merkezindeki devin ilk doğrudan görüntüsünü sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Güneşin kütlesinin 4 milyon katı büyüklüğüne sahip bu dev kara delik Dünyadan yaklaşık 26 bin ışık yılı uzaklıkta. Fotoğrafta dev kozmik cismin güçlü çekim kuvvetlerinden kapılarak hızlanan aşırı sıcak gazdan gelen ışıkla çevrildiği görülüyor. Bu çembere yığılma diski adı veriliyor. Parlak diskin ortasındaki karanlık bölgede kara deliğin merkezini gösteriyor. Kara deliğe dair çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Ben Gülşen Gökçe, bir sonraki fizik ve uzay haberlerinde görüşmek üzere.
Uzay muhabirimiz Gülşen Gökçe'ye teşekkür ederiz. Astronomi dünyasındaki son gelişmeleri Noyan Önder'den alıyoruz. Evet Noyan, sendeyiz.
Satürn'ün Iapetus'u. Bir uydunun cevize benzemesine ne sebep olabilir? Satürn'ün uydusu Iapetus'un ekvatorunu çevreleyen garip bir sırt, uydunun sevilen bir yemiş gibi gözükmesine sebep oluyor. Sırtın kökeni bilinmemekle birlikte alttan fışkıran buz, yukarıdan düşen halka ve 100 milyon yıl önceki oluşumdan kalan yapı gibi hipotezler öne sürülmekte. Ayrıca Iapetus'un yarısına yakınının dünyadan bakıldığında neredeyse kaybolacak kadar karanlık olması, geri kalanının ise yansıtıcı olarak oldukça parlak olması da oldukça garip bir durum. Son olarak Iapetus'un etrafında büyük bir çarpma havzası yer almakta olup, sırtı merkezinin yakınında krater tabanına keskin bir biçimde inen derin uçurumlarla çevrili 400 kilometre genişliğinde bir vadi görülebilmekte. Ben astronomi muhabiri Noyan Önder. Yine haberlerde görüşmek üzere.
Bu ilginç gelişmeleri bizle paylaştığı için Noyan Önder'e teşekkür ederiz. Piramitlerdeki son gelişmeleri öğrenmek için Yaren Hatice Çetin'e bağlanıyoruz. Yaren?
Mısır'da başkent Kahire'nin batısında yer alan Gize piramitlerinin en büyüğü olan Keops piramidinin içinde kralın mezar odasına götürülebileceği düşünülen yeni bir gizli geçit keşfedildi. Mısır basınında yer alan haberlere göre Mısır Turizm ve Tarihi Eserler Bakanı Ahmet İsa 2015 yılında başlatılan Piramitler Keşif Projesi sonuçlarının açıklanması kapsamında Keops piramidinin önünde basın toplantısı düzenledi. Anadolu Ajansı'nın haberlerine göre Bakan İsa Piramitler Keşif Projesi çalışmaları kapsamında yürütülen kazı sırasında Keops Piramidi'nin 7 yıl süren kesintisiz çalışmanın sonucu 9 metreden uzun ve 2,1 metre genişliğinde bir geçit keşfedildiğini söyledi. Ben arkeoloji muhabiri Yaren Hatice Çetin, başka arkeoloji haberlerinde görüşmek üzere.
Bu son dakika haberini bizimle paylaştığı için Yaren Hatice Çetin'e teşekkür ediyoruz. Yenilenebilir enerji ile ilgili sıcak gelişmeler var. Muhabirimiz Mert İncekara'dan sıcak gelişmeleri alalım.
Yosun genellikle temizlenip yok edilmesi gereken bir bitki olarak görülür. Ancak yakın zamanda araştırmacıların geliştirmek için çeşitli projeler ürettiği bir niteliği daha keşfedildi. Geleceğin yenilenebilir enerji kaynağı olma potansiyeli. Cambridge Üniversitesi'nden biyokimyager Paolo Bombelli'nin geliştirdiği, Elena Mitrofanova'nın tasarladığı bina dış cephe sistemi yosundan oluşuyor. Yosun pilleri adı verilen tasarımın yaratıcısı Mitrofanova, biyolojik ışık pilinin güneş enerjisi ışık piline nazaran üretilmesi daha ucuz, kendi kendine onarma yetisine sahip, biyolojik olarak parçalanabilen ve çok daha sürdürülebilir olmasından yola çıktığını belirtiyor.
Özellikle kent yaşamı göz önünde bulundurulduğunda bu çevre dostu ve temiz yöntemle gündelik ihtiyaçlarımızın bir kısmını karşılayabilecek olma fikri bile gelecek için umut verici. Ben biyoloji muhabiri Mert İncekara. Yeni haberlerde görüşmek üzere.
Maalesef bu son haberimizmiş. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Aa, tam unutuyormuşum. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Abone olup like atmayanları Anadolu Parsı kovalasın. Hoşça kalın.